Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz artık Squid Game'in 26 Aralık'ta ikinci sezonu çıktı. Şimdi arkadaşlar, Squid Game'de ikinci sezonu bütün o 7. bölümünü bir günde bitirdiyseniz şimdi bu videoyu hemen izleyin arkadaşlar. Bakın, Squid Game, tamam mı? İkinci sezonda neler oldu? Şimdi arkadaşlar bakın, 456, ben kısaca anlatacağım. 456 oyuna tekrardan giriş yapmaya karar aldı. Ve oyuna girdi. Evet. Oyuna girdi arkadaşlar. Ve şöyle bir şey oldu. Ben şöyle bir şey sanıyordum. Bence Squid Game yeşil ışık falan olmazdı. Böyle yeni oyunlar da eklemiş olmaları lazımdı. Çünkü yani yeni sezon arkadaşlar. Ama gene çıktılar ve yeşil ışık kırmızı ışık oyununa. Neden arkadaşlar? Neden yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynadılar? Bu bir soru cevap sorusu. Neden? Çünkü arkadaşlar bakın, adı üstünde Squid Game 2. 2. Neler olmuş olabilir ki? Yani gene bir şeyler olur. Ama bu kadar da artık inanmıyorum. Çünkü arkadaşlar animasyon bulamıyorlar. Artık aynı şeyleri oynatmaya devam ediyorlar. Ama bakın, bakın. Sadece hep aynı oyunları oynadılar değil. Mesela ikinci sezonda kurabiye oyunu oynamadılar. Cam köprü oyununu oynamadılar. Bu iki oyunu oynamadılar. O iki oyunun yerine başka iki tane yeni çok güzel oyunlar geldi. Bir tanesi, bir tane atlı karınca diye bir şey var böyle kocaman. Etrafında da bir sürü kapı var. Orada diyelim 3 dedi. 3 bir tane kapıya 3 kişi girmesi lazım. Bir tanesi öyle bir oyun. İkincisi de artık nasıl açıklayabilsem. Şöyle rengarenk bir oda var, tamam mı? Rengarenk bir oda var ve onların içerisinde oyunlar var. İşte onları oynuyorsunuz ve bağlısınız. Diyelim birinci kişi kazandı, tamam mı? Birinci kişi kazandı. İkinci kişi kaybetti. Ama bir tek o bir kişi ölmüyor. Hep söylüyor maalesef takım oldukları için. Hep söylüyor. Gerçekten ne saçmalık. Ama adı üstünde arkadaşlar, Squid Game. Squid Game.
Yani zaten bunlar da gerçek değil bu arada. Siz sakın inanmayın. Siz sakın inanmayın arkadaşlar. Yani inansanız da 18 yaş sınırı var ama yani herkes izliyor yani ben bile izliyorum. 18 yaş sınırı var ama ben izliyorum. Bakın şimdi Squid Game adı üstünde. Oynatılan bir oyun. Ha tamam, Squid Game olmasın, başka bir oyun yaratsınlar. Şeyler tamam diyeceğim, okey yani. Bu oyunu falan oynamayacaklar. Yeni icat oyun eklemişler diyeceğim de. Yani Squid Game 2. İkinci sezonu. Yani neler olmuş olabilir ki? Hem yani Yeşil Işık Kırmızı Işık oyununda bayağı bir kişi gene öldü. Hatırlarsanız Squid Game'in ikinci sezonunu izlediyseniz Yeşil Işık Kırmızı Işık oyununda 456 durun böyle böyle falan durun diyordu arkadaşlar. Yani sonra bir kişi öldü arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir kişi öldü. Bir tane kız vardı. Şurasına arı konmuştu. Ve hareket etti arkadaşlar. Sonra hemen başının çatından vuruldu arkadaşlar. Başının çatından tak vuruldu. Sonra birisi böyle da gördü. Hepsi kaçmaya başladı. Yani ama diğerleri hareket etmedi çünkü 456 izin vermedi. Böyle yaptı. Durun diye bağırmaya başladı tabii ki. Yani arkadaşlar her şey aynı bakın. 3. sezonunda da öyle bir şey olursa gerçekten de yani ama yani arkadaşlar bakın niye aynı oyunları yaratıyorsunuz? Tamam ne güzel işte iki tane oyun güzel yaratmışsınız. Ne güzel cam köprü oyunu oynamıyorsunuz. Kurabiye oyunu oynamıyorsunuz. Ama birazcık da gerçekçi yapın. Tamam gerçekçi yapıyorsunuz da bazı oyunlar da katın arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne abi? Bu ne? Gerçekten de dakika geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bakın animasyon <laughs> bulamıyorlar. Şimdi bakın. Yani yeter. Bak 3. sezonda da öyle olsa aynı oyunları oynasalar zaten insanlar gittikçe sıkılmaya başlayacak. 4. sezon, 5. 6. 7. artık kaçıncı sezona kadar uzar? Squid Game bilmiyorum. Arkadaşlar bakın. Ama aynı oyunları oynasalar insanlar artık bu diziyi böyle bir baksalar böyle bir aynı oyunları oynuyorlar. Zaten biliyorlar herkesin öleceğini, hareket edenlerin öleceğini, oyunların hepsini biliyorlar zaten.
Yani başka oyunlar da ekleseler bir sürü bir sürü oyun olur yani. Yani insanlar böyle artık sıkılmaya başlıyor böyle. Böyle içine bir şey oluyor, bir kırıklık oluyor arkadaşlar ve artık böyle bir bakıyorlar, bir sıkılmaya başlıyorlar gerçekten. Yani ama Squid Game'ciler, bakın Squid Game'i yaratan adam. Squid Game'i yaratan adam kimdi ya? Ben biliyordum, YouTube'dan görmüştüm. Biliyordum ama neyse. Bakın Squid Game'i yaratan adam. 3. sezonda da bak öyle bir şey olursa. Şimdi bak siz diyorsunuz ki benim dizimi herkes izlesin. Daha da çoğalsın böyle. Herkes, bütün dünya izlesin. Tamam abicim, anladık, izlesin de. Ama siz aynı oyunları illa tekrarla tekrarla tekrarla, bu sefer insanlar sıkılacak. Bu sefer hiç izlenmeyecek yani. Bak Squid Game adamları, gene öyle bir şey yaparsanız, tamam mı? Sakın öyle bir şey yapmayın ha. Üçüncü sezonda da valla diyorsunuz ki bu çok izlensin, biz bunu Netflix'te bir her yerde bir görsünler çocuklar oynamaya. Çocuklar diyorum ama neyse. 18 yaş sınırı var ama neyse. Yani oynasınlar böyle yayılsın bütün dünyaya diyorsunuz ama sonra 3. sezona gelince artık insanlar bakmaya başlıyor. Yani bıktırıyorsunuz insanları. Sonra böyle bir bakıyor, bir açıyorlar. Bakıyorlar, aa aynı oyunlar. Sonra başka bir şeyle ilgilenmeye <laughs> başlıyorlar. Ne biçim yani? Adı üstünde birazcık bir başka oyunlar da eklesenize. İki oyun eklemişsiniz. Tamam, güzel bir oyunda bir şey yapsanız güzel de yani gene aynı oyunları oynadınız. Bir şey değişmedi. Tamam, eğlendik mi? Eğlendik. Mi? Yok. Şimdi onları size soruyorum arkadaşlar. Squid Game 2. sezon 26 Aralık 2024 sezonunu izlediyseniz beğendiniz mi? Yoksa beğenmediniz mi? Ben yani beğendim. Çünkü 456 yaşlanıyor. Ve artık arkadaşlar bu arada bir şey fark ettiniz mi ikinci sezonda? Squid Game yerine giriyorlar. Birinci oyun yeşil ışık kırmızı ışıkla. Böyle robotu gösteriyor arkadaşlar. Robot bir değişik oluyor. Bir değişmiş oluyor robot. İzlediyseniz gidin bakın. Robot böyle bir değişmeye başlıyor arkadaşlar.
Böyle bir birinci sezonla birinci yok birinci bölüm diyeyim artık. Birinci bölümde Squid Game bebeği şey olmuştu. Yani böyle eskimiş, çürümüş. Artık ne kadar bıkmış. Ama ikinci sezonda artık bir kendine bir çeki düzen vermeye başlamış yani. Arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Sizleri Arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.